Arkadaşlar merhaba. yedi on üç Ocak iki bin on dokuz haftasında Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor onlara bakalım haftalık bazda. Ee, hafta genelinde altı Ocak tarihinde zaten Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulmasının etkilerini hep bahsediyoruz. Bunlardan, e, hani söz ediyoruz diye düşünüyorum. E, bunlarla ilgili olarak, e, bu güneş tutulmasının etkilerini bütün hafta boyunca hissedeceğiz. Aslına bakarsanız, e, tüm hafta boyunca hissedeceğiz diyorum ama bunları biz altı ay boyunca hissedeceğiz. Fakat en güçlü etkilerini nispeten bu hafta içerisinde, e, görebiliriz diye düşünüyorum. E, burada, e, Koç burcu olarak veya, e, bu yükselen Koç burcu olarak diyeyim, e, bunları daha net, e, görebilme şansımız var. Çünkü, e, Oğlak burcu bizim kariyer alanımız. E, burada iş yerimizle alakalı yeni bir işe girmek, iş değiştirmek, emekliye ayrılmak, kendi işimizi kurmak, iş yerinde patronlarla vesaireyle alakalı bir takım diyaloglar kurmak anlamında bize bir takım yeni etkiler yaratacaktır bu tutulma. E, elimizi taşın altına koymak ve ekstra sorumluluklar almakla ilgili bir takım şeyleri ön plana çıkartacaktır. E, bu konularla ilgili bizim de risk almamız gereken ve cesaret göstermemiz gereken bir takım aksiyonlar varsa bunları hayata geçirmek üzere bence etkili olduğumuz bir, e, durumda olduğumuzu söyleyebilirim. Fakat burada, e, hep aynı şeyi söylüyorum belki sürekli ama şimdi biz Koç burcuyuz, e, ve tutulmada Oğlak burcunda. Hadi her ikisi de nispeten, e, kendini biraz daha fazla düşünen burçlar. Hani buna birçok insan bencil diyor ama ben bunun bencillik olduğunu düşünmüyorum. Burada hani nispeten kendi çıkarlarımız ve kendi emellerimiz doğrultusunda ya da kendi yaşam kararlarımız doğrultusunda aldığımız bir takım kararları, e, net bir şekilde ifade etmek ve ortaya koyabilmekle alakalı bir takım enerjiler söz konusu. E, bu tutulma da bunları tetikleyecek pozisyonda. Fakat burada unutmamamız gereken şey elbette ki hani karşımızda bizimle beraber bu yaşamı paylaşan, iş ortamındaysa iş ortamında bir, bir bilimum, e, tecrübeli paylaşan, e, yaşamımızsa hayatımızda bizimle birlikte bu, e, hayatı paylaşan bir takım insanlar var ve tabii, tabii ki onların da bir takım bek-, beklentileri ve düşünceleri var. Bizim bunları yokmuş gibi farz edip hani kendi bildiğimiz doğrultuda böyle hani yapı-, yapıyorum ulan ben bunu falan diye yürüyor olmamız bence burada çok doğru bir karar olmaz. Ee, Koç burcu olarak bu bize ne anlam ifade ediyor? Ben bundan çok emin olamıyorum. Çünkü, e, genel olarak zaten hani burada kendi doğru bildiğimiz şeylerin genel olarak zaten herkes için doğru olduğuna inandığımız bir pozisyon olduğundan dolayı hani burada, e, tutulma oldu. Evet, benim kariyerimle ilgili böyle bir düşün, bir, böyle bir yenilik var, böyle bir düşünce var, böyle bir yeni, e, süreç var, böyle bir yer, yapılanma var. Ben buna katılmalıyım, ben böyle istiyorum, şu şekilde devam etmeliyim dediğimiz bir takım durumlar söz konusu.
Fakat bu, e, burada alacağımız kararlar bizim hayatımızı geride bıraktığımız ya da bizimle beraber bu hayatı paylaşan insanlar için ne ifade ediyor? E, bunları da bir nebze göz önünde bulundurmamız gerekir diye düşünüyorum. Eğer bunu yapmadı, yapmazsak eğer veya yapmadığımız noktada e, bu biraz evet, yani başta söylediğim bencillik konusuna giriyor. Yani burada tamamen kendi istediğimiz, kendi beklentilerimiz çerçevesinde ben de böyle istiyordum, böyle oluyorsa olsun, olmuyorsa olmasın dediğimiz bir fonksiyona, e, konuyu, e, öteliyor durumda olacak. E, bu doğru bir şey mi? Bence değil. Yani hani bunu dengeleyebildiğimiz unsur bu hafta için bence hani kariyerimizde alacağımız kararlar için veya hani hayatımızda alacağımız kararlar için veya hani yeni bir işse veya emeklilikse vesaire neyse o, bunlar için, eee, göz önünde bulundurmamız gereken bir nitelik diye düşünüyorum. Mesela, eee, kanalımızda sorulan en son so- en çok sorulardan bir tanesi şu. Eee, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili. Hani, e, ben de aynı durumdayım sizinle. Keşke çıksa diyorum arkadaşlar. Zaten öyle cevap yazdım. E, ben de hasretle onu bekliyorum. Fakat hani mesela bu konuyla alakalı emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir kanun çıkacak mı sorusunun cevabı e, bence olumlu değil. Çünkü e, Satürn ve Plüton tutulmayla beraber zaten son derece baskı altında tuttuğu bir fonksiyon içerisinde. Hani e, Koç burcu da nispeten hani burada harekete geçeyim, he, hemen halledeyim, hemen bitsin bu iş, hemen olsun falan fonksiyonunda biraz daha sabırsız e, niteliklerle ilerleyen bir burç. E, dolayısıyla ikisini bir araya koyduğum zaman bence hani e, emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı olarak da hani gündem e, söz konusu olduğu için, sorulan sorulardan birisi olduğu için ben pozitif bir gelişme beklemiyorum. Burada daha ziyade ekonomik anlamda biraz daha kısıtlamalar ve hani yeni tedbirlerle alakalı bir takım kuralların ve e, bir takım e, yeni e, uygulamaların ortaya konacağı bir e, sürece girmiş, girmi, gi-, giriyor olduğumuzu düşünüyorum. E, tutulmanın etkisiyle burada, e, bir takım yeni fonksiyonlar ve hani yeni bir takım, e, kanunlar olabilir belki. Belki yönetmelikler olabilir. Bunların karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani Koç burcuna geri dönersem eğer, Koç burcu için de hani zaten birinci burç olduğu için bu fonksiyonlar ön planda olacaktır. Fakat hafta başında Venüs'ün Yay burcuna geçiyor olmasıyla birlikte Koç burçları olarak bizlere yurt dışı yabancılarla bağlantılı işler, medya, iletişim ve yayıncılık konuları, burada yapılacak yeni sözleşmeler, anlaşmalar ya da buradan finansal gelir elde edebileceğimiz yeni bir takım ortaklıklar söz konusu ise bununla ilgili son derece güzel ve aktif gelişmeler söz konusu olacak. Bence bu konudaki etkileşimleri değerlendirmemiz gerekir. Fakat hafta sonuna doğru e, Güneş-Plüton kavuşumu Oğlak Burcu'nda ve hani e, Mars-Satürn kavuşumu var Oğlak Burcu'nda diye konuşmuştuk e, haftalık etkileşimleri aktarırken.
E, bu s-, bizim, e, kariyerimizle alakalı konularda, e, alacağımız kararlarda nispeten özellikle yönetici pozisyondaki kişilerle diyaloglarımızı çok iyi ayarlamamız gerektiğini, e, ön plana koyuyor. Ya patron ben de böyle istiyorum, bundan sonra da böyle olsun falan gibi tabirler. Zaten hiçbirimiz kurmayız, onu biliyorum ama hani burada içimizden gelen duygular anlamında söylüyorum. Bunlar, e, içimizden gelse de oradaki dengeyi iyi korumamız, kollamamız gereken bir süreçte olacağımıza inanıyorum. Çünkü üstüne gelen Merkür-Satürn kavuşumu, e, burada hani gerçekten istediğimiz, arzu ettiğimiz fikir ve düşüncelerimizi ortaya koymak istediğimiz konularda bir takım engellemeler ve kısıtlamalarla karşılaşabileceğimizi ortaya koyuyor. Burada bir takım tavsiyeler almak, karşımızdakileri dinlemek, onların fikirleri alınıp alıp, e, içimizde yoğurup, aklımızda tasarlayıp tekrar ortaya koymak bence çok daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Hani burada nispeten içgüdülerimizden ziyade biraz daha gerçekçi, e, hal ve tavırlar içerisinde olmamız bizim için bu hafta özelinde özellikle, yani yedi on üç Ocak haftası için söylüyorum bunu, son derece iyi olacaktır. Yetenek ve becerilerimizi dediğim gibi yurt dışı yabancı bağlantılı konular ve medya iletişim yayıncılık alanlarında sergilemeye çalışmamız veya projelerimizi o yöne devşirmeye çalışmamız bizim için çok daha karlı ve çok daha faydalı bir takım fonksiyonlar ortaya çıkartacaktır diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize harika bir hafta geçirmenizi dilerim.